Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm, de ki, cinlerden bir topluluğun Kur'an'ı dinleyip de şöyle söyledikleri bana vahyolunmuştur. Gerçekten biz harikulade güzel bir Kur'an dinledik. Doğru yola iletiyor. Ona iman ettik. Artık kimseyi Rabbimize asla ortak koşmayacağız. Hakikat şu ki Rabbimizin şanı çok yücedir. O ne eş ne de çocuk edinmiştir. Doğrusu bizim beyinsiz olanımız Allah hakkında pek aşırı yalanlar uyduruyormuş. Halbuki biz gerek insanlar gerekse cinler Allah hakkında asla yalan söylemezler sanmıştık. Şu da gerçek ki insanlardan bazı kimseler, cinlerden bazı kimselere sığınırlardı da onların taşkınlıklarını arttırırlardı. Onlar da sizin sandığınız gibi Allah'ın hiç kimseyi tekrar diriltmeyeceğini sanmışlardı. Doğrusu biz göğü yokladık. Fakat onu sert bekçilerle, alev huzmeleriyle doldurulmuş bulduk. Halbuki daha önce biz onun bazı kısımlarında haber dinlemek için oturacak yerler bulup oturuyorduk. Fakat şimdi kim dinlemek isterse kendisini gözetleyen bir alev huzmesi buluyor. Bilmiyoruz, yeryüzündekilere kötülük mü murad edildi, yoksa Rableri onlara bir hayır mı diledi? Gerçekten biz, kimimiz salih kişiler, kimimizse bunlardan aşağıda olmak üzere türlü türlü yollar tutmuştuk. Artık şu gerçeği şüphesiz anladık ki, biz yeryüzünde bulunsak da Allah'ı aciz bırakamayacağız. Başka yere kaçmakla da elinden kurtulamayacağız.
Doğrusu biz o hidayeti işitince ona iman ettik. Kim Rabbine iman ederse artık ne ecrinin eksikliğe uğratılmasından ne de haksızlık edilmesinden korkar. İçimizde Allah'a teslimiyet gösterenler de var, hak yoldan sapanlar da var. Teslimiyet gösteren kimseler doğru yolu arayanlardır. Hak yoldan sapanlara gelince onlar cehenneme odun olmuşlardır. Şayet doğru yolda gitselerdi onlara bol su verirdik. Bu hususta kendilerini denememiz için kim Rabbinin zikrinden yüz çevirirse onu gitgide artan çetin bir azaba uğratır. Mescitler şüphesiz Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte kimseye yalvarmayın. Allah'ın kulu ona duaya kalkınca neredeyse onun etrafında keçe gibi birbirlerine geçeceklerdi. Resulüm, de ki, ben ancak Rabbime yalvarırım ve ona kimseyi ortak koşmam. De ki, doğrusu ben size ne zarar verme ne de fayda sağlama gücüne sahibim. De ki, gerçekten bana bir kötülük dilerse Allah'a karşı beni kimse himaye edemez. Ondan başka sığınacak kimse de bulamam. Benim yaptığım ancak Allah katından olanı, O'nun gönderdiklerini tebliğdir. Artık kim Allah ve Resulüne karşı gelirse, bilsin ki ona içinde ebedi kalacakları cehennem ateşi vardır. Sonunda tehdit edilip durdukları azabı gördükleri zaman, kim yardımcı olma bakımından daha güçsüz ve sayıca daha azmış bileceklerdir.
De ki, tehdit edile geldiğiniz azap yakın mıdır, yoksa Rabbim onun için uzun bir süre mi koyar, ben bilmem. O, bütün görülmeyenleri bilir. Sırlarına kimseyi muttali kılmaz. Ancak bildirmeyi dilediği peygamber bunun dışındadır. Çünkü o, bunun önünden ve ardından gözcüler salar. Ki böylece onların Rablerinin gönderdiklerini hakkıyla tebliğ ettiklerini bilsin. Allah onların nezdinde olup bitenleri çepeçevre kuşatmış ve her şeyi bir bir saymıştır.